İyi günler değerli Tempo TV izleyicileri. Yeni bir Türkiye Konuşuyor programıyla yine karşınızdayız. Her hafta burada stüdyoda aslında misafir ettiğimiz konuklarla gündem yaratmaya devam ediyoruz. Bu hafta da yine önemli bir konuğumuz var. Önemli bir gündemle bizim misafirimiz. Efendim biliyorsunuz yeni yıla girerken asgari ücret tespit komisyonu henüz asgari ücreti açıklamadı. Türkiye'de 10 binler, 100 binler asgari ücretin ne kadar olacağını bekliyor. Biz de bu konuda sahada olan, sahada yaşayan, insan çalıştıran, emeğin kıymetini bilen değerli bir iş insanını konuk edindik. Kayserili Şahin Kaya, madenci iş insanı. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Başarılar dilerim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Konu gündemin en önemli yerinde. Yani şu anda bundan başka da bir şey konulacak durum yok. Çünkü 12. aydan birinci yeni yıla dönüyoruz. Gündem işçilerle işverenler arasında bir tartışmaya döndürülmüş durumda. Aslında gündemin işçilerle işverenler arasında tartışma değil, ekonomi sisteminin nasıl düzüleceği. Sistem 7,5 milyon verilsin, 10 milyon verilsin, 12 milyon asgari ücret olsun mantığı güdülmemesi lazım. Altyapıdaki ülkenin ticari sistemindeki değişiklikler ve orada yapılacak Rönesans değişiklikleri nasıl olacak onu tartışılması lazım. Çünkü yarın 7,5'da verilse işçi bu 7,5'u nasıl hak edecek? Kazanan, iş yapan iş adamı bu malı nasıl satıp da bu işçiye bu parayı döndürecek? Sıkıntı.
İşveren nasıl bu işi çevirecek diyorsunuz.
Evet.
Yani istemek kolay, 7,5 değil 17,5 olsun ama bunun altından kalkabilecek mi işverenler?
Sistem işverenin bu yükün altından kalkmasını şu andaki görülen sisteme göre kaldırması mümkün değil. Tabii ki herkesin huzurlu ve mutlu yaşaması lazım. Ama bu şu andaki problem hükümetin yaptığı ekonomik sistemdeki bozuklukları gösteriyor. Bugün 7,5 milyonu konuşmayalım. 15 milyonu konuşalım.
15.000 TL oldu diyelim, 15.000.
15 bin TL bir maaş konuşalım. Bunu bu iş yeri sahibi bir yönlü ödeyecek. Bir ay ödeyecek. 2 ay ödeyecek. Bunun alım gücünü karşıda göremeyecek. Çünkü ya mal elinde kalacak. Sadece yiyecek sektörüne bakıp da işçilerin de bütün işçiler yiyecek sektöründe çalışmıyor. Ben madenciyim. Bir başka arkadaş ayakkabıcı, diğeri mobilyacı, biri turizmci.
Biri turizmci.
Şimdi bana bakarsan 7,5 milyonluk ne iş, 7500 liralık nasıl bir iş yapılır? Bir işçi bunu nasıl çıkarır? Ha, belki emeği 15 milyon olarak da görebilirsiniz. Alın teri farklı bir olay. Ama sistemdeki çöküklüğün ardından işveren bu parayı işçiye nasıl ödeyecek? Bence ödeyemez. Neden ödeyemez?
Şimdi sektör tam kontrol edilmiyor. En önemli sektör şu anda yiyecek. Çünkü yokluğu olan adamın yiyecekten başka bir şey düşünmesi mümkün değil. Mobilyasını değiştirmez. Üstüne takım elbisesini almaz. 2 sene daha idare edebilir. İdare ettiği süredeki bu sektördeki çalışanların hepsi mal satışı yapamayacak. Ama öbürü de 7,5 maaş verecek, bu da 7,5 maaş verecek. Bu yılbaşından sonra bana sorarsanız 10 işçisi varsa 6'ya düşecek, 5'e düşecek. Bunalımın sonunda da iş yerini kapatacak. Bu da ülke ekonomisine en büyük verilebilecek zarardır. Bence hükümetin kontrolü eline alıp mazotun, benzinin fiyatını düşürmek, nakliyeleri buna bağlı olarak indirmek, buna bağlı olarak gübreyi düşürmek, üreticinin arkasını desteklemek. Yani bir ülkede 12 bin tane marketin bir firmada olması, 10 bin tane marketin bir firmada olması, bu da önemli ihtiyaç. Her gün sabahın olması gereken bir şey. Bunların rakamları inmediği sürece asgari ücrete 7500 TL veya 15.000 TL'ye çıkartmanın hiçbir anlamı olmayacak. Bu sadece ülkeyi daha kötürüm yola götürecek. İmkanlar verilen de karşılanır. Verilmeyen imkanlar olanı da götürür. Sistem şudur. Bence benim gibi bir iş adamına sorarsanız asgari ücret 5500'e kalsın ama zam gelmesin. İşçiye de sorsanız aynısını söyleyecek. Yarın 7500'e verdiğinizde inan en çok artış olan bir gün sonra yiyeceklerde 3 gün sonra bu 7500 verilen 2500'ün farkının nasıl eridiğini 3 günün içinde göreceksiniz.
Şahin Kaya, şunu sormak istiyorum. Tabii hayat pahalı. Şunu söylemeye çalışıyorsunuz anladığım kadarıyla. Hayat pahalılığının önüne geçilmediği sürece işçiye verilecek asgari ücret 15 bin lirada olsa anlamı olmayacak. Yani bu yüzden işte bir yeni yılda Ocak ayında bakın vergi harcı vesaire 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 artacak.
Hiç olmayacak.
Siz şimdi sahadasınız, personel çalıştırıyorsunuz. Sizi de etkileyecek. Bu binlerce işvereni de etkileyecek. Ben de isterim ki bir asgari ücret çalışanın maaşı en yüksek tutardan 25 bin lira olsun ama bunu karşılayacak işveren bulunabilecek mi? Sahada ne yapıyorsunuz ticaret olarak? İşinizde memnun musunuz? Para kazanıyor musunuz? Biraz sizin işiniz hayatından söz edelim mi efendim?
Leonardit organik gübre üreticisiyim ve kömür üreticisiyim. Şimdi benim 2 yıl önceki üretimim ve satışım ticari olarak işçilerin hiçbir kaygısını altta bırakmıyordu.
2 yıl önceki satışınız.
2 yıl önce. Ki ticaretimiz daha güzeldi. İşçilere 12. maaş, bazı aralarda prim olarak maaşına yakın primler de dağıtabiliyorduk. Ama şu anda 3000 liraya sattığımız kömür 8000 lira oldu. 2000 liraya sattığımız gübre 18-20 bin lira oldu.
Çiftçi artık gübreyi alamıyor. Senin malın yani 20 bin lira olmasında bir anlamı kalmadı. Ama senin orada çalıştırdığın işçinin parasını her halükarda ödemek zorundasın. Satılmayan malın, müşterisi olmayan malın işçi kıymeti de yok.
Bir kıymeti de yok, değil mi?
Çünkü giderleriniz devam ediyor. Mazot almışsınız, ödeyeceksiniz. Ödeyeceksiniz. İş makinesi çalıştırıyorsunuz, ödeyeceksiniz. Operatörü çalıştırıyorsunuz, ödeyeceksiniz. Ama diğer taraftan çiftçi bu gübreyi atamıyor.
Çünkü alamıyor.
Benim 2 yıl önce, 3 yıl önce sattığım orantının 5'te 1'i kadar gübre satamıyorum. Ona istinaden de işçimiz de biz bu sene %30 falan düşüşe gitmek zorunda kaldık. Mecburiyetten kaldık.
İşçi azalttınız.
İşçi azaldık.
Maliyetler arttı, gelir düştü.
Maliyetlerimiz arttı. Satışımız yok. Malın beklemesi bize hiçbir avantaj sağlamıyor. Duran mal da nitekim altına biz yakıt bağladığımız için, motorin bağladığımız için beklettikçe içeriye çöküyoruz.
Size zarar yazıyor burada.
Çok büyük zarar yazıyor.
Çok büyük zarar.
Depolama zararı, bekletme zararı. Çünkü bir ürünü de 6 ay bekletirsiniz, 1 yıl bekletirsiniz. Yeniden poşetlemeniz lazım, yeniden ambalaja koymanız lazım. Maliyetin üstüne maliyet biniyor. Bence buradaki sorun ekonomi sisteminde şu anda halkımızın en çok ihtiyacı olan şey yoklukta düşünelim. Yiyecek, içecek. Ki bir de en önemli yiyecek, içecek çoluğunun çocuğunun rahat yaşaması için. Belki kendi için de düşünmüyordur. Çoluğu çocuğunun yaşaması için kullanacağı yiyecek ve giyecekten hariç hiçbir satış asgari ücreti ödemez. Yiyecek içecekteki satış da bugün 5500 lira olan asgari ücret 7500 liraya çıktığında bugün peynirin kilosunu 120 bin liraya alıyorsanız sistemin bozukluğundan bu 150 bin liraya çıkacak. Bunu içmiyor falan diyemezsiniz. Bu ihtiyaçını içecek. Ama sütü alırken bu mecburi. 15-18 liraya aldığı sütü inanın bu zam geldikten sonra asgari ücret açıklandıktan sonra 20 lirayla 25 liradan alacaksınız. Bunların notunu alabilirsiniz. 25 bin lira. Şimdi 7500 lira maaş verdiniz, 2000 lira zam vermiş oldunuz. Sırf sütten hesap etseniz alacağı 5 lira bile bu zamı karşılamıyor. Bence mantıklı olan şu, sistemin düzeltilip inan işçi bunu da istemez. 5500 lirayı verin ama fiyatları biraz geri çekin.
Alım gücü olsun yani almış olduğu para ile gerçekten zaten geçimini sağlama imkanı yok ama Türkiye'de Şahin Kaya bir de asgari 4 kişilik bir ailenin aylık asgari geçim standardı 17.500.
Alım gücü olsun.
4 kişilik bir aile minimum yaşayabilmek için 17.500 lira harcaması gerekiyor. 4 kişilik aileyi çalıştırdığınız asgari ücret de diyelim o 30.000 lira yapar.
Bizim halkımızın 35 milyona yakın asgari ücretle bununla geçinen kişi var sayı olarak. Bizim toplam halkımız 83-84 milyon.
Mülteciler hariç. Bir de o kadar mültecilere bakıyoruz yani.
Mülteciler hariç, mültecileri saymıyorum zaten. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. 17 bin lira açlık sınırı, fakirlik sınırı 30 bin. Ya bizim fitre alma, verme hakkımız bile kalmamış. Sadaka hakkımız da kalmamış. Niye kalmamış? Ya bunları biz yapamayınca bizim Müslümanlık hakkımız da kalmamış oluyor. Yani konu o kadar derin ki.
Yani geniş bir konu. Efendim toparlayacak olursak sonlara doğru yaklaşıyoruz. Sevgili iş insanı Şahin Kaya bizim stüdyo konuğumuzu değerli Tempo TV izleyicileri. Sahadan geldiği için iş adamı insanları çalıştırıyor. Emeğin hakkını, karşılığını biliyor, vermeye çalışıyor. İşverenin ne kadar zor olduğunu biliyor. Bildiği için de onun görüşleri bizim için çok önemli. Türkiye'de üretimi desteklemezseniz, tarımla uğraşanı, hayvancılıkla uğraşanı, tekstil imalatçısını, inşaat imalatçısını, madenciyi desteklemezseniz bazı konularda devlet olarak kalkınma şansımız yok. Burada en makul çözüm şudur. Asgari ücret ne olursa olsun ama bunun büyük yükünü devlet çeksin madem öyleyse. Başka türlü bir çözüm öneriniz var mı?
Başka hükümet market denetlemeyle değil, tekelleşmenin önüne geçmesi lazım. Ben hep şunu söylerim. Belki birileri farklı anlar. Ben inşaatçılık da yaptım, müteahhitlik de yaptım. Çok basit örneklerini vereyim. Bir müteahhide 10 bin konut verip bir fabrikadan sade fayansını almak 10 bin konutun, 10 bin konutun bir fabrikadan boyasını almak, 10 bin konutun parkesini almak tek fabrikadan çözüm noktası olmamıştı. O da tekelleşmişti. 150 tane müteahhit olsaydı 10 bin konutu yapan en az 200 tane her sokakta hırdavatçı olacaktı. En az 200 tane fayansçı olacaktı. En az 200 tane parkeci olacaktı. Her 200 kişinin yanında da üçer kişi çalışsa istihdam hakkı ve ticaret hakkı doğacaktı. Marketlerin önüne şehir başı bir markete 3'ten fazla koymaması lazım. Denetleme böyle o denetleme değil. Halleri Mersin, Adana, İzmir, Tokat çok çıkan ürünlerde hal işini kendi yapıp aradaki komisyonu kendi belirlemesi lazımdı. Zorluğu bununla aşacak. İnan 7,5 kurtarmayacak, 15'te kurtarmayacak. Çünkü 7,5'u koyduğunuz ertesi gün elimizden bu para bir türlü geri alınacak. Bunu da işveren ödeyemeyecek, ödeyemeyenin fabrikası ya kapanacak ya işçi azaltımına gidecek. Bu da insanları psikolojik bunalıma sokacak. Açlıktan daha kötü bir olay bu.
Ve işsiz sayısı giderek artacak.
Artacak.
Neticede bu ülkenin 20 yıldır iktidarını sürdüren AK Parti'nin ekonomi politikası çökmüştür. Ekonomi politikaları tutmamıştır. Özellikle 2017'den bu tarafa uygulanan ekonomi politikaları karşılık bulmamıştır. Merkez Bankası'na müdahale edilmiştir. 3 kez ekonomi bakanı değişmiştir. Üretici desteklenmeyip Reel sektörde uğraşan insanlara destek çıkılmayıp, ifade ettiğiniz gibi tekelleşme, Türkiye'deki 5 tane firmaya bütün ihaleler verilmiş ve kilitlenmiştir. Neticede işin özü, hepimiz yaşıyoruz. Kimseyi hedef olarak söylemiyorum ama bu ülkede kim yetkiliyse, hangi iktidar yetkiliyse, yetkisini doğru kullanamıyorsa onu eleştirme hakkına sahibim bir gazeteci olarak. İş insanı da öyle. Bir gazeteci ve işverenim. Ben de emeğin, işçinin hakkını bilen birisiyim. Bu nedenle verdiğiniz ayrıntılı bilgiye çok teşekkür ediyoruz sevgili iş insanı Şahin Kaya'ya.
Ben teşekkür ederim efendim.
Biz Türkiye Konuşuyor programı her hafta gündemi yakalamaya, gündemdeki konuları sıcağı sıcağına, bazı kanallarda olduğu gibi Türkiye'de ekonomik sıkıntı varken efendim oradaki coğrafi bölgeleri göstermeyeceğiz. Bunu anladınız kimleri hedef aldığımı ifade ettiğim. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim bana bu imkanı verdiğiniz için.
Bizim görevimiz sevgili Şahin Bey, inşallah yine ilerleyen sürede sizleri yine konuk ederiz. İş dünyasının görüşleri, iş insanlarının görüşleri bizim için önemli. Çünkü bu ülkeyi çeviren, bu ülkeyi geliştiren iş adamlarıdır, reel sektördür. Reel sektöre değer vermediğiniz, reel sektörü desteklemediğiniz sürece ülkede kalkınma şansınız yok. Çünkü devlet en büyük gelir kaynağını oluşturan %65 gelir kaynağı %65'ini vergi olarak reel sektörden alıyor. Sizden, bizden alıyor. Bu nedenle de Şahin Bey'i dinlemek zorundasınız. Beni dinlemek zorundasınız. Sokaktaki vatandaşı dinlemek zorundasınız. Sonraki konu ve konuklarla görüşmek üzere değerli Tempo TV izleyicileri. Hoşça kalın. Şahin Bey teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.